Selam. Fark edeniniz var mı bilmem. Mallaşma had safhaya ulaştı gibi. Kopyalıya yapıştıra, kopyalıya yapıştıra artık insanlar kendi başlarına düşünemiyorlar. Farkında mısınız? Ya da bana mı öyle geliyor? Tamam, zaten ben insanlarla sosyal olarak iletişimde pek değilim. Ya sosyalin tekiyim. Sistemdeki var olan istemem yani ceberap bana hep bana, ben hep haklıyım, her şeyi biliyorum. Kullanacak bir geri zekalı arıyorum diye bu sosyalliği ben istemiyorum. O yüzden çıktım ben oradan zaten de. Yani sizin için söylüyorum bunu. Az buçuk duygusal zeka bazlı konuşabilen, anlayabilen, bir şeyler anlatabilen ve karşındakini anlamaya çalışan, çünkü biliyorsunuz oradaki herkes hep haklı, her şeyi biliyor, her bokolog. Pek konuşacak kimse kalmayacak gibi geliyor bana. Yani gerçekten keyifle yani nükteleri anlayan, duygusal zeka bazda senin anlattıklarını anlamaya çalışan, karşılık vermeye değil. Yani çünkü onlar bir bok bilmediği için kopyalayıp yapıştırdıklarını insanlara bak ben ne kadar güzel cevap veriyorum diye konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Ego ne menem şeysin. <laughs> Velhasıl önemli değil zaten. Ben sizin için endişeleniyorum. Yani şu birkaç yıl kaldı zaten. Büyük reset çünkü çatır çatır devam ediyor. Çip takıldıktan sonra da zaten önemi kalmayacak. Konuşmanın bir anlamı yok. Download yapacaksınız. <laughs> Sohbetler öyle olacak. <laughs> Sen velhasıl insani olan bir şey bu. Diyalog kurmak, sohbet etmek, keyifle zaman geçirmek. Bunların pek bir önemi kalmadı, farkında mısınız? <laughs> Herkes herkese şekil yapıyor ama zihniyle değil, kopyala yapıştırla. Alo. <laughs> Ha bu arada ben genel olarak bir kalitesizlik alıp başını gitti. Yani IQ ortalamamız da ortada. Ya bir endişemi belirteyim dedim ya. Tamam, biliyorum umurunuzda değil zaten benim söylediklerim. Postlarıma verdiğiniz tepkilerden belli zaten. Yani takılın kafanıza göre diyeceğim de. Hani hep diyorum ya işte 1 milyonda ya da 10 milyonda bir belki biri ne diyor lan bu diye kafa yorar diye bu postları paylaşıyorum. Yani ben çünkü düşünmenizi istiyorum.
Ve dediğim gibi pek düşünülmüyor. Kopyalayıp yapıştırılıyor. Bunun önemli olduğunu zannediyor bu gerzekler. <laughs> Yani en iyi kopyalayıp yapıştıran en akıllı. Bu arada ben şu an son internet çıktığından beri bütün doktora çalışmaların şaibeli olduğunu düşünüyorum. Şaka demiyorum. Bütün üniversitelerdeki bütün her şey şaibeli şu an. Kopyalayıp yapıştırmadıkları ne malum. Zaten kalitenin, yani insanlar arası ilişkilerin kalitelerinin giderek düşmesinin de ben buna bağlıyorum, değil mi? Ya bana bakmayın zaten ya. Ben sokakta yaşayan bir gereksizim ya. Pis, iğrenç, uyuz, gıcık, ağzına dişi olmayan, sokakta yaşayan bir gereksizim. Benim söylediklerim hem sizin seviyenizde de değilim. Kopyalayıp yapıştıramıyorum mesela ben doğru düzgün. Şöyle bir endişem var. Ben bunları kopyalayıp yapıştırıp ya da bu konularda fikir yürütmezsem, bir şeyler yapmazsam, mesela postların üstüne bir şeyler yazıp paylaşıyorum ya. Yani fikrimi söylemem lazım ya. Çünkü beynim var benim, kişiliğim var, bir duruşum var, bir anlayışım var. Yani onu aldım oradan, kopyaladım, yapıştırdım. Ay bakın ne kadar önemliyim. Olayı değil. İnsanlar bir şeyler paylaşıyor ve ben buna fikrimi belirtiyorum. Postların üstüne yazı yazıyorum. Ya da bir şeyler yapıyorum işte. Çünkü bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi daha ayrıntısına girmek istemiyorum. Zaten biliyorsunuz bir önemim yok. Dedim ya, yoksa başka tepki verilirdi postlarıma. Denklem basit. Yarın öbür gün konuşacak kimseniz yokmuş gibi gelecek size. Zaten pek konuştuğunuzu zannetmiyorum ya. Keyifli bir sohbet en son ne zaman yaptınız? Ya da hayatınız boyunca hiç keyifli bir sohbet geçirdiniz mi? Mesela bir ateş başında oturup sabahlara kadar muhabbet ettiniz mi? Güldünüz mü böyle içten, doğal olarak? Yani içten acaba ben nasıl koparırım buna, ben buna nasıl şekil yaparım, nasıl hava atarım ya da nasıl bunu yönlendiririm, benim dediklerimi yapsın ya da bilmem. Böyle bir endişe olmadan rahat, huzurlu, dengeli şurada oturmuşsunuz, keyifle kakara kikiri muhabbet ediyorsunuz ya. Ateş başında ya da herhangi bir ilişkinizde böyle bir şey yaptınız mı? İyi ve doğru ve rahat hissedip konuşabilmek, hareket edebilmek. Hiç öyle bir şeyiniz oldu mu şimdiye kadar?
Akışa bırakabildiniz mi yani? İlla bir şeyler yapmak durumunda mısınız sistemin öğretilerine istinaden? Ya gene koptum farkındayım ama yani bence bunlar önemli şeyler. Tamam siz okey, hiç itirazım yok buna. Siz takılın. Ama ya bence bunlar insani şeyler. Keyifle insanlarla zaman geçirmek. Konuşmak, sohbet etmek, ilişkiler kurmak, hesap kitap yapmadan. Rahatsın işte ya. Karşındaki de seni rahat hissettiriyor. Yani iyi ve doğru hissettiriyor bir dünya. Öyle bir şey hiç yaşadınız mı siz? Öyle keyifle, hesap kitap olmadan, bir şeyler koparmadan, ego kasmadan, şekil olmadan, kendini bir bok zannetmek zorunda olmadan, sidik savaştırmak zorunda olmadan keyifle sohbet ettiniz mi hiç? Keyifle birileriyle zaman geçirdiniz mi hiç? Önemli sorular bunlar. Ve zannedersem pek öyle insan da kalmadı. Davranışlara bakıyorum, konuşmalara bakıyorum, hareketlere bakıyorum. Herkeste bir nasıl diyeyim, rolümü çekeyim, koparayım, götüreyim, anlayayım, alayım, öteyim, iteyim. Ya kimse rahat değil. Ya hakikaten kimse rahat değil. Ya öyle bir dünyada sıkışıp kalmışık gibi. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Yani içten davranan kimse yok gibi. Ya da o zeka mı kalmadı? O kapasite mi gitti? Herkes bir şeylerin peşinde sanki. Ya boş verin beni ya. Aldırmayın bana. Ben hiç kimseyim ya. Hiçbir ünvanım yok, param yok, şeklim yok. Karizmatik değilim, yakışıklı değilim. Pisin teki, uyuz bilmem ne. Ya sizin sistemde olmak istemediğiniz ne varsa bütün sıfatlar bende. <laughs> Neyse. Kendinize dikkat edin. Ve bulursanız konuşabileceğiniz, rahat hissedebileceğiniz, keyifle sohbet edebileceğiniz insanlar bulmaya çalışın. Kaldıysa tabii.